Merhaba arkadaşlar, bir mum sorumuz var ve o mum sorumuzu çözeceğiz. Mum soruları genellikle zor olur ama e, bağıntıyı kurduktan sonra aslında kolay, kolay bir sorudur. E, öncelikle bağlantıyı kurmayı öğrenmemiz lazım ve o bağlantıyı kurduktan sonra zaten bir denklem çıkacak, o denklemi çözeceğiz. E, soruda diyor ki iki tane farklı mumumuz var. Ben soruyu sizin için özetleyeyim. Biri küçük, biri büyük. Ve boyları oranı vermiş. Biri diğerinin iki katı. Yani büyük olan küçük olanın iki katı. Ee, biri diyor, yani uzun olan diyor, uzun olan mum diyor üç saatte eriyip bitiyormuş. Küçük olan da dört saatte eriyip bitiyormuş. Peki biz bu iki mumu diyor aynı anda yaktıktan sonra kaç saat sonra boyları eşit olur diyor. Sorumuz bu şekilde özetleyecek olursak. Ee, şimdi kabaca bir mumlarımızı gösterelim. Şu büyük olsun. Şu da küçük mumumuz olsun. Ee, büyükle küçükün bir oranı varmış. Bir ikiye bir oranı varmış. Büyük olan üç saatte, küçük olan da dört saatte eriyip bitiyormuş. Demek ki bunların, bakın saatler normalde ne olur? Eşit hızda yansa mumlar büyük daha geç biter değil mi? Normalde olması gereken o. Fakat burada diyor ki hızları birbirinden farklı. O zaman doğal olaraktan büyük küçükten daha hızlı yanıyor. Yanan bir mum. Ee, ona göre soruyu çözeceğiz. Şimdi burada boylarını bir oranı var. Bu iki birimse bu bir birim. Tamam mı? Yani boy, boy iki katı büyüğün. Ee, tabii ben buna ikiye bir vermeyeceğim. Neden vermeyeceğim? Çünkü burada bakın saat ifadesi var. üç ve dört saat ifadesi var. Öyle bir katsayı vereceğim ki ben boylarını. Böyle bildiğimde eşit bir tam sayı olaraktan ifade edebileceğim bir kısım olacak. Onu da şöyle yapacağım. Bakın üç ile dördün çarptığınız zaman ne oluyor? on iki oluyor değil mi? O zaman ben bunu on ikinin katları şeklinde verebilirim. Yani küçüğe on iki derim. Büyüğe de onun iki katı olduğu için yirmi dört derim. Ve bunları eşit parçalara bölüyorum. Her biri bir birim olan parçalara böldüğümü düşünün. Hayal edin. Tamam mı? Ben şu an tabii eşit bölmüyorum ama göstermek maksatlı söylüyorum. Burada on iki tane birim var. Burada yirmi dört tane birim var. Ee, büyük mum üç saatte yanıyor. Bakın hepsine. Küçük mum da dört saatte yanıyor. Tamam mı? Şimdi bir saatte, bakın bir saatte ikisini ortak bir paydaya, ortak bir paydada birleştirmemiz gerekiyor. He, ikisinin de bir saatte ne kadar birim mum yandığını tespit edelim. Bakın yirmi dört birim üç saatte yanıyorsa bir, bir saatte ne kadar birim yanar? yirmi dört bölü üç kadar birim yanar değil mi? Yani sekiz birim. yirmi dört bölü üçten sekiz birim yanar bir saatte. Yine aynı şekilde küçük mum için düşünelim. on iki birim dört saatte yanıyorsa bir saatte kaç birim yanar? on iki bölü dörtten üç birim yanar değil mi?
Ve bu mumları soruda ne diyordu? Aynı anda yakıyorsunuz bu mumları ve belli bir zaman geçtikten sonra o belli bir zamana ne diyelim? T vakit diyelim. Tamam mı? T vakit diyelim. Ee, şimdi yirmi dört birim olan mum, mumumuzdan ne kadar gidecek o T vakitte? bir saatte sekiz birim gidiyorsa T vakitte sekiz T kadar gidecek mi? Gidecek. Neticede sonuçta biz küçük mumla büyük mumun boylarının eşitlenmesini bekliyoruz. O nedenle eşittir diyorum. Ee, on iki birim tamamı küçük mumun. Kaç saat geçecek? Gene T saat geçecek. üç birim geçiyor. O zaman üç T kadarlık mumumuz yanacak, tükenecek. Ve geriye bize ne kaldı? Bakın bir denklem kurduk ve bu denklemi çözmek kaldı. Bağlantıyı kurduk ve denklemi çözüyoruz. Sayılar bir tarafa, bakın sayılar bir tarafa, bilinmeyenler diğer tarafa. yirmi dört eksi on iki eşittir ne olacak? sekiz T eksi üç T olacak. beş T eşittir neye eşit olmuş olacak böylelikle? on ikiye eşit olmuş olacak. T eşittir on iki bölü beşten bu kadar vakit geçmesi gerekiyor. Bu kadar saat geçmesi gerekiyor. Yani sonucumuz ne? Bize ne soruyordu? Kaç saat sonra diye soruyordu. Doğal olaraktan cevap şıkkımız nedir? Ceyhan'dır.